Teşekkür ediyorum. İkinci sorum bağlantılı hemen, diğer arkadaşlara saygısızlık olmasın. Şinanay'ın anlamını biliyor mu? <laughs> Bağlantı olarak da şunu sormak istiyorum. Paranın bu kadar çok döndüğü yeni piyasayı görünce vay be biz bedavaya oynamışız diyor mu? Çok teşekkür ediyorum tekrar.
Tamam. La pregunta es, ¿sabes qué significa Şinanay por ti?
No.
<laughs> Bilmiyormuş Şinanay'ın ne olduğunu.
O zaman çabuk öğrensin. Beşiktaşlı olmanın şartlarından biri bence.
<laughs> Ok. Está diciendo que tienes que aprender rápido para qué es Şinanay. Porque para ser hincha de Beşiktaş <laughs> o fan de Beşiktaş tienes que saber qué significa Şinanay. Y la última pregunta es, ahora estás viendo los jugadores cuántos millonadas de dólares o grandes cantidades de dinero que están ganando, si has lamentado para no jugar esta época.
Ok.
Esa es la pregunta.
<laughs> Sí, sí, todos los días digo que nací 30 años antes.
Diyor ki ya son soru için tabii diyor ya her gün diyor düşünüyorum diyor. 30 sene önce doğmuşum diyor. Onun için <laughs> her gün düşünüyorum diyor son soruyu.
Lo que yo gané en un año en Beşiktaş, me parece, creo que sin temor a equivocarme, lo ganan en 15 días o un mes como mucho.
Kendisinin, claro, kendisinin Beşiktaş'tan bütün bir sene kazandığı parayı şu anda diyor 15 günde kazanıyorlar. Hata yapmış olabilirim ama zannetmiyorum diyor. 15 günde kazanıyorlar o parayı diyor.
Ben tekrar teşekkür ediyorum. Bu arada Andrew'u unutmuştum bu güzel gece için. Ona da tekrar teşekkür etmek istiyorum. Sevan, sana tekrar teşekkür ediyorum. Ve bütün arkadaşlarıma diyorum ki yaşasın Beşiktaşlılar ve büyük kulübümüz ilelebet ayakta kalacak.
Teşekkür ederiz.
Doğum gününü de tekrar kutluyorum Beşiktaş'ın ve tüm Beşiktaşlıların. Teşekkürler.